Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte McDonald's Beyblade'ini tanıtıyoruz. Aslında pek McDonald's Beyblade değil. Yani Roktavor R3 şuraya fotoğrafı çıkmıştır. Evet, bugün sizlerle birlikte onun McDonald's versiyonunu tanıtacağız. Evet, kutuyu incelemeye geçelim. Kapışmaları yapacağız bu arada. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Beyblade Burst logosu var şurada. Burada Rantaro Kiyama. Burada Roktavor görüyorsunuz. Roktavor R3. Adını unuttum. Takara Tomy versiyonu çizgi. Burada yazılar var değişik dillerde. Ben Türkçesini bulup geleyim bu yazıların. Evet arkadaşlar, Türkçesini buldum. Netlesin. Bakın Türkçe. Bu oyuncak 3 yaşından büyük çocuklar için uygundur. Lütfen bu bilgiyi dikkate alınız. Böyle sonra firmanın şeylerini falan diyor. Evet. Bu şekilde kutunun tasarımı, arkasında böyle 3 yaş ve üzeri diyor. Burada gülümseyen bir şeyimiz var. Evet arkadaşlar, Beyblade'imize geçelim. Ama ilk önce içinden bir kağıt çıkıyor. Kağıdı inceleyelim. Göründü hafiften. Evet. Bu kullanım kılavuzu gibi bir şey sanırım. Bir açalım. Burada Beyblade'i nasıl atacağımızı gösteriyor. İçine takıyormuşuz. Ben de ilk defa sizinle birlikte açıyorum. Bu da Rantaro Kiyama bizim Beyblade'imiz bu. Voltrek bende vardı bu. Ama McDonald's versiyonu değil, orijinal versiyon. Nightmare Luinor, J Pepner, bu da bende var. Fake'i. Spriggan Requiem, bunu istemişim de sadece şey vardı, bu vardı. Silas, bunun Beyblade'i de çok güzel, ben beğeniyorum. Şu üçünden birisi olsaydı keşke, onu alırdım. Ama Roktavor da o kadar kötü bir Beyblade değil bence. Evet arkadaşlar, burada Roktavor'u takıyor buraya. Sonra buraya basıyormuş, atıyormuş. Evet, deneyelim. Takılmış zaten. Çukura attım. Çukurla derdi ne bu Beyblade'in, anlayamadım. Girmedi ha. Dönüyor görmüş olduğunuz gibi. Ben elle atarım bunu. Bakalım gücünü görelim, belki yenebilir. Evet, kapıştıracağım Beyblade'ler. Çakma Dresial, çakma Dresial diyorum. Çakma Draiza, çakma Dresial ve biraz zorlaması için de Horsuit. Tabii elle fırlatacağım şimdi. Evet. Fırlatıcıyla da atabilirim bir el.
Ama şeyleri hep fırlatıcıyla atacağım şu minik olanları. Bakalım ne kadar zorlanacak. Fırlatıcılarını bulamıyorum bunun. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buldum fırlatıcılarını. İlk önce bence Rocktober'u atayım ben. Drasi'yle de kapıştırıyorum bu arada. Rengi benzer. Drasi'yle ezdi zaten gördünüz. Drasi'yle yendi. Tekrar bir kapıştıralım. Bu sefer de Drasi'yi diğerine şeyle kapıştıralım. Fırlatıcıdan çıktım. Rocktober kayboldu arkadaşlar. Nerede bilmiyorum. Tekrar atayım, buldum. Ben sokayım şunu. Şu anda McDonald's'larda satılıyor. Bence bitirmeden alabilirsiniz. Kamera açısı da gitti. Bayağı güzel bir Drasiel'den güzel. Kazanan Rocktober. Rocktober yazıyor yani. Geliyor bir şimdi şeyi de patlatmış. Evet, Horus'la geçelim, en zor kapışma. Bakalım yenebilecek mi? Dayansa da yeter bence yani, gücünü kanıtlar. Yani bu şey gibi. Rocktober'ın aslında biraz şimdi tekrar atalım. Biraz daha hak verelim. Evet, renkten attı. Renkten atarsa sayılmaz bu arada. Hafif atarsan bence yenebilir diye düşünüyorum. Ya yok, yenemiyor ya. Bayağı zor bunu yenmesi. Rocktober'ın iki hakkı olsun. Öyle olur. Rocktober şu an ondan daha hızlı. Ve Rocktober kazandı. Evet arkadaşlar, yani yenebiliyormuş ilk seriyi. Ama yavaş attığımızda. Yavaş atınca yeniyormuş. Bunu öğrendik. Bakın. Ya şu an kamera açısını düzelteyim. Kafam kaşındı. Tabii böyle renkler yapılıyor.
Evet. Değişik bir bölümdü yani. Bugün bu Beyblade'i tanıttık, kapıştırdık da. Ya bence gayet güzel yani. Almanızı öneririm. Beyblade'iniz yoksa yani. Çocuk menüsünden alabilirsiniz. Yani zaten hamburgeri minnacık yani. İki lokmada bitiyor. Evet arkadaşlar, bu video kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.